Merhaba değerli katılımcılar. İsmim Aykut Seyrek. Teknolojik Grup Platformu Başkanı. Aynı zamanda Kozmos Yazılım Anadolu Lisesi Eğitim Kurumları B T Direktörüyüm. Herkesi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Ve bu ortamı bize sağlayan on iki dakika nokta com ekibine de çok teşekkür ediyorum. Çok değerli bir düşünce olmuş ve son zamanlarda dünyanın yaşamış olduğu bu krizde insanların iş dünyasında işbirliklerini geliştirebilmesi adına dijital ortamda düşünülmüş çok güzel bir, e, tanışma, görüşme ortamı ve platformu olmuş. Kendilerine bir kez daha teşekkür ederim. Bu platformda tabii ki randevular üzerinde değerli dostlarla tanışma imkanı da bulacağız ve mümkünse de işbirliklerini arttırmak adına çalışmaları ve görüşmeleri gerçekleştiriyor olacağız. Konuşmacı olarak yer alma sebebimiz iş dünyasında oluşturmuş olduğumuz bir topluluk. Özellikle teknoloji veya İngilizce olarak I C T olarak ifade ettiğimiz alanda bir platformumuz mevcut. Ve bu platformda on yıldır faaliyet gösteriyoruz ve son beş yıldır da platformun başkanlığını yürütüyorum. Teknolojik Grup, e, iş dünyasında I C T özelinde işbirliklerini ve iletişim kabiliyetlerini, becerilerini arttırabilmek adına bir, e, kulvarlardan bir tanesi diyebiliriz. Bizler on yıldır bu platformu, e, kurup, geliştirip yürütürken elde etmiş olduğumuz bazı deneyimleri sizlere aktarmak istedik. Ve sunum başlığı olarak da iş dünyasında topluluk inşa etmenin ve başarılı kılmanın on iki püf noktası dedik. Tabii çok fazla püf noktaları da sayabiliriz ama on iki dakika nokta com'un özeline on iki on iki iki bin yirmiye de atıfta bulunmak adına on iki püf noktada özetlemeye çalıştık. Ve sizlere bunları aktarmaya gayret edeceğim. Ve ayrılmış olan bu on iki dakikalık süre içerisinde.
Püf noktalarının başlıklarını hızlıca söyleyip sonrasında da ayrıntıları vermeye çalışacağım. Bir topluluk inşa ederken tabii ki öncelikle hedef ve amaç bakılması gereken noktalardan, planlanması gereken noktalardan. Sonrasında amatörlük ve profesyonellik birlikte yürütülmeye çalışılması gerekir. Merkezde insan olması gerekir. Ciddi bir kimlik oluşturmak gerekir. Kurallar olmalı ve bir miktarda esneklik barındırması gerekir. Çok özverili ve ciddi bir moderasyona ihtiyaç var. Yine topluluğu oluşturup yönetme ile ilgili ciddi bir kurguya ihtiyaç var. Toplulukta önderlik çok önemli. Önderler keşfetmek çok önemli. Tabii ki topluluğu iletişimini sağlamak adına iletişim kanalları kurgulamak çok önemli. Organik büyümeye imkan sağlamak çok önemli. Tabii ki bu topluluk platformunda da kaliteli paylaşımlar ve nihayetinde de sürekli gelişim ve kaliteli organizasyonlar çok önemli. Bu saydığım on iki başlıkta biz oluşturmuş olduğumuz topluluğu özveriyle yürütmeye, sektöre, ülkeye fayda sunmaya gayret gösteriyoruz. Hedef ve amaçta toplulukta ihtiyaç duyulan, e, konuya göre çok doğru bir seçim yapmak, hedefe ve amaca uygun operasyonlar belirlemek en başta alınması gereken kararlardan. Amatör ruhu kaybetmeden ama profesyonel bakış açısını da barındırarak hareket etmek ve bunu da tüm topluluk üyelerine hissettirmek önemli. Her ne yaparsanız yapın, merkezde insan olduğunu unutmayın. Merkeze insanı koymadığınızda ne iş yaparsanız başarıya çok kolay ulaşamazsınız. Topluluğu da inşa ederken ve yürütürken de merkeze insanı koymalı ve tabii ki erişimi de kolay kılmalısınız. Ciddi bir kimlik oluşturmalısınız. Hedef ve amaçlarınıza uygun kurumsal kimliği yaratmak. İşte logosundan çeşitli erişim platformlarınıza kadar. Bununla beraber topluluğu inşa ederken en başta kuralları net, doğru ve şeffaf tanımlamalı ve ortaya koymalı. Topluluğa bunu doğru anlatmalı ve yeni üyeler katarken de muhakkak bunlara da e, aktarmalı. Ve tabii ki çok katı kurallar değil, bir miktar esnekliği de barındırabilecek kurallarla topluluğu yürütmeye çalışmalısınız.
Yine kurulmuş olan bu topluluk ortamını sağlıklı yürütebilmek adına ciddi bir moderasyona, anlamlı bir moderasyon kurgusuna ihtiyaç var. Bu moderasyonu sağlıklı yapmadığınız müddetçe e, uzun soluklu bir topluluğu e, inşa etmeniz ve yürütmeniz zor olacaktır. E, moderasyondan sonra topluluğun içerisinde tanımlamak istediğiniz ya da hedefe ulaşmak istediğiniz kurgunun ne olduğunu ortaya koymalı. Ortak fayda ve paydalarda buluşturabilecek kurguları geliştirmelisiniz. Ve yine topluluğu kurguladığınız zümre içerisinde yıllarca kabul görmüş, önderlik yapmış kişileri keşfetmeli, bulmalı ve bir topluluğun, bu kurmuş olduğunuz topluluğun bir parçası olmalarını sağlamalısınız. Ve aynı şekilde bu önderlerin topluluğa sahip çıkmasını ve destek vermelerini sağlamalısınız ki topluluğun ciddiyeti ve kalitesi biraz daha ön plana çıksın. Ve yine kurguladığınız toplulukta doğru iletişim kanallarını planlamalısınız. İletişim kanallarının kullanımını iyi, iyi analiz etmelisiniz topluluğa erişmek ve ulaşmak için. Ve mümkünse yeni çıkan trend iletişim kanallarını da e, adapte etmelisiniz. Aynı şekilde de eğer varsa topluluğunuzun alt kırılımları, bu alt kırılımlarda da bu yeni e, trend iletişim kanallarında kullanmalısınız. Bizler bir e-mail e, platformu olmamıza rağmen çokça WhatsApp e, gruplarımız var, yurt içi, yurt dışı bir örnek olarak verebiliriz. Ve yine topluluğun e, amaç büyütülmesi ise ki daha fazla kitlelere ulaşmak anlamlı olacaktır. Organik büyümeye açık bir ortam yaratmalısınız. Yeteneğin ve çözümün nereden çıkacağını bilemeyiz, belli olmaz. Bunu da kestirmek de çok zordur. Bu anlamda açık olmalı ve bir cazibe yaratmalısınız. Bu sayede de organik büyümeye vesile olmuş olursunuz. Ve yine topluluğunuzun içerisinde kaliteli paylaşımları kurgulamalısınız. E, bu ortamı bilginin zekatını görecek, sosyal e, sorumluluk taslayabilecek doğru ve etkili insanların topluluğa katılması, katkı sunması, değerli paylaşımlar yapmalarını sağlamak, topluluğun kalitesini ve sürdürülebilirliğini sağlamak adına önemlidir.
Ve son olarak da sürekli gelişim ve kaliteli organizasyonlar. Sürekli gelişimi, eğitimi, bilgi paylaşımını, e, güncel olmayı aktif tutmalı. Bunu misyon edinip sağlamalı. Bu bağlamda da etkinlik ve organizasyonlar düzenlenmeli ve topluluk bireylerinin de erişimini kolay kılmalısınız. Bu minvalde size on yıldır kurmuş olduğumuz, e, platformumuzu, topluluğumuzu hangi bakış açılarıyla yönetmeye ve yürütmeye çalıştığımızı özetlemiş olduk. Ve, e, tabii ki on yıl boyunca edindiğimiz başarılar ve başarısızlıklar oldu. Buradaki know-how'la beraber bu on iki maddeyi oluşturup nacizane sizlere aktarmaya çalıştık. Topluluk kurgusu, e, oluşturmak isteyenlere umarım faydalı olmuştur. Ve bizler, e, I C T özelinde beş bine yakın üyesi olan bir platformuz. Teknolojik Grup, B T İhracat Grubu, C I O Grup, C E O Grup gibi farklı alt kırılımlarımız da var. Ve beş bin, yaklaşık beş bin teknoloji insanına erişip işbirliklerini arttırmayı, e, iletişim kabiliyetlerini arttırmayı, komşuluk becerilerini arttırmayı, mümkünse yurt dışı faaliyetlerini ve işbirliklerini de arttırmayı hedef edindik. Ve, e, aldığımız feedbacklere göre de ki bizim söylememiz değil, topluluk üyelerimizin söylemiyle, başarıyla devam etmekteyiz. E, seçmiş olduğumuz kulvardaki bütün unsurlarla dirsek temasındayız. S T K'ları, devlet tarafındaki, e, kurum ve kuruluşlar, özel sektördeki kurum ve kuruluşlar, hangi minvalde bir topluluk oluşturuyorsanız da, e, sizler de bu tarz bağlantılı yatayda ve dikeydeki kurum, kuruluş ve organizasyonlarla dirsek temasında olmalı ve etkiyi arttırmaya çalışmalısınız. Evet, nacizane ayrılan sürede, e, aktarmaya çalıştım. Umuyorum ki faydalı olmuştur. Dealroom platformunda, e, tüm bilgilerim ve iletişim bilgilerim mevcuttur. E, ulaşmak isteyen dostlara seve seve destekçi olmak, aynı zamanda tanışmak, işbirliğini de arttırmak niyetimiz. E, tekrar görüşmek üzere, saygılar sunuyorum.